Süper Dadı Günaydın ailesinin son durumunu kendi gözleriyle görmek üzere evlerine geliyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim.
Evet.
Merhaba. Merhaba Arif, nasılsın? Merhabalar Yusuf Bey, nasılsınız?
Sağ olun.
Öpeyim mi seni? Oh, oh. Ekibimiz evden ayrılalı bir seneden fazla oldu, değil mi?
Evet.
Ve ben bugün bu eve geldiğimde tabloların hala yerinde olduğunu gördüm. Neden hala aynı yerdeler? Çok merak ettim doğrusu.
Çocuklar için bazı kuralları görsel olarak hatırlatmanın daha doğru olduğuna karar verdik.
Hı hı.
Ee, o yüzden tablolar yerinde asılı duruyor. O da gördükçe, onlar da gördükçe hatırlıyorlar. Sözel olarak söyleyince çok etkili olmuyor.
Hı hı.
Ama e, devamlı o kuralları hatırlatan evde bazı materyallerin olması daha doğru gibi geldi bize.
Çok güzel Emel Hanım. Ee, zaten çocuğa sürekli sözel olarak bunları hatırlatmanız bir süre sonra ya çocuğu baskı altında tutar ya da uyarıların, kuralların etkisiz hale getirir. Gelelim mola paspası uygulamasına. Ama ben bu evde mola paspasını göremedim Emel Hanım.
Mola paspası artık günlük hayattaki yerini aldı.
Hmm.
Çünkü bizim ihtiyacımız kalmadı.
Çok güzel.
Ciddi bir şekilde uyarıyorum demek Şükrü Alp için artık yeterli.
Süper.
Paspası da evde herhangi bir araç gibi <laughs> kullanıyoruz.
Çok güzel. Peki e, ne kadar süre paspas kullandınız?
Yaklaşık bir dört beş ay kadar kullandık ama sadece evin içinde değil, dışarıda da biz nereye gittiysek paspas bizimle birlikte gitti.
Hı hı. Çok güzel.
Kurallar konup bize doğru yol gösterildikten sonra artık yavaş yavaş ev oturmalarına falan gitmeye başladık. Paspas da bizimle birlikte. Gittiğimiz her yerde önce çantanın içinde duruyordu. Orada bir paspas olduğunu biliyordu. Eğer uyarıyı dinlemezse paspası ortaya çıkartıyorduk. Ondan sonra bir sorun kalmıyordu ama şimdi dediğim gibi şimdi hiçbir sorun kalmadı. Ee, artık ciddi bir şekilde uyarıyorum demek onun için yeterli.
Çok güzel. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Aileler kararlı, sabırlı ve tutarlı olmalı diye. Sizde de bunun örneğini çok güzel gördüm. Ama bir de e, Şükrü Alp'in uykuda yaşadığı zorluklar vardı. Sizin yaşadığınız zorluklar vardı. Önceden bu nasıldı? Sonra nasıl değişti?
Tabii ilk zamanda ağlayarak uyutuyorduk. Yani kesinlikle bizim yanımızda yatıyordu. Kendi yatağında yatmıyordu.
Hı.
İşte o sizin program geldikten son döneme doğru biraz biraz düzelmeye başladı ama şu anda mükemmel. Yani akşam en geç on dediğimi, on buçuk dediğimi Çok nadir on buçuk oluyor. Yatağına gidip kendi başına yatıp uyuyor.
Çok güzel.
Tabii yani çok nar yok yok öyle bir şey kalmadı.
Siz odaya bile girmiyorsunuz yani.
Çok nadir gelip yanımıza giriyor işte arada bir ona bir şey demiyoruz artık. Ufak tefek. Ama kendi başına artık en geç on dediğimi yatağına gidip yatıyor kendi. Benim uykum geldi gidip yatıyor.
Peki uykuya geçmeden önce masallar hala okunuyor mu?
Tabii artık biz bıraktık sayılır. Genelde abisi okuyor artık masalları.
Bu akşam Mumuk ve Bebeği oyuncak dükkânına davetliler.
Abisi önce gidiyor onu uyutuyor, masal okuyup uyutuyor, ondan sonra kendi gidiyor yatıyor.
Şimdi e, Arif'in de söyledikleri geldi aklıma. Kardeşi yüzünden yatılı okula gitmek istiyordu. Ama şu anda iletişimleri gayet iyi anlattığınıza göre.
Tabii çok güzel. Yani şimdi gerçek bir abi kardeş gibi artık oturup oyunlar oynuyorlar. Yani kıskançlıkları azaldı. Tabii ufak tefek var ama o eskiye nazaran çok çok iyi durumda şu anda.
Onlar pastanın süsü yani.
Tabii aynen öyle.
<laughs>
Pastanın süsü onlar.
Şükrü Alp de abisini artık modelleyerek onun gibi olmak için elinden geleni yapacaktır.
Evet. Aynen öyle yapıyor da zaten.
Yapıyor. <laughs> Süper. Yemek alışkanlıkları, sofra düzeni ne alemde?
Biraz o konuda fazla esnek davrandık. Artık ağırlıklı olarak işimiz ona yemek düzenini öğretmek bundan sonra.
Sıra ona geldi.
Evet, sıra ona geldi.
Ya aslında bizim Şükrü Alp'te yemek sorununda şey var. Yemek yeme problemi yok.
Hı hı.
Yani onun oturma problemi var. Yani hareketli olduğu için oturup bir yerde sabit sürekli yemek yeme problemi var.
Sofra sadece yemek yemek için değil, ailecek bir araya gelmenin de bir yolu. Bu çok önemli. Şükrü Alp'i sofrayı sevdirerek, e, sofrayı şenlikli hale getirerek yemek düzenini kazandıracağınıza ben inanıyorum. Peki her şey gayet güzel görünüyor. Çocuklar kurallara çok güzel uyum sağlamış. Siz çok kararlısınız. Ama bu geçen bir sene içerisinde yaşadığınız zorluklar var mı?
Bilgisayar oyunu. Şu anda çok fazla başa çıkabildiğimizi söyleyemem.
Hı hı.
Bir bilgisayar oyunu düşkünlüğüdür gidiyor.
Hı hı.
Bununla ilgili sorunlarımız var tabii.
Emel Hanım, bunu çözümlemek çok kolay. Ağaç yaşken eğilir. Çocukların bu yaşlarda bilgisayar oyunlarına e, düşkün olmaları çok normal ve beklediğimiz bir durum. Ama bunu günlük düzen tablonuza koyacağımız birkaç maddeyle çok kolay bir şekilde sınırlandırabiliriz.
Süper Dadı evdeki günlük yaşam okulla birlikte değiştiği için ve yeni baş gösteren ekran sorununu yenmek amacıyla Günaydın Ailesi'nin düzen tablosunu güncelliyor.
Çocuklar da yattığına göre anne ve baba zamanı. Şimdi burada Şükrü Alp'le Arif'in bilgisayar oyunu oynaması ve televizyon izlemesi gereken zamanı belirttik. Bundan fazlası çocuğun hayatından, oyunundan çalmak olacaktır. Bu yüzden bu sınırlara, bu sürelere dikkat ediyoruz. Yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Deneyimlerimizle sabit bir durum var ki o da çocuğa yeterince oyun verdiğinizde çocuk da zaten televizyona ve bilgisayar oyununa o kadar da ihtiyaç duymuyor aslında. Bu yüzden televizyon ve bilgisayar oyunlarına bir sınırlama getirerek çocukların hayatına daha fazla oyunu katmayı amaçlamalıyız. Hazırsak atalım mı?
Asalım.
Atalım. Hadi bakalım.
Evet, artık Günaydın Ailesi'nin yeni bir düzen tablosu var. Bu düzen tablosuyla artık Arif'in okula gidiş saatlerini, gidiş geliş saatlerini düzenlemiş olduk. Bir de ekranlara sınır getirmiş olduk, değil mi?
Evet.
E şimdi çocuklara haber verelim de yeni düzenimizi anlatalım onlara. Peki. <laughs> Hoş geldiniz.
Gel yanıma.
Gel gel gel. Bakın çocuklar, artık yeni bir düzen tablomuz var. Bu düzen tablosunda Arif senin okula gidiş zamanların ve dönüş zamanın var. Değil mi? Çok yoğun bir program var. Evet ama akşamları da gayet eğlenceli bir program seni bekliyor. Serbest zamanında artık televizyon, bilgisayar oyunu oynayabilirsin ama sınırlı. Tamam mı? Sonra
Ağrı biraz zamanı.
evet, ders zamanı. Yemek vaktinden sonra aile zamanı.
Aile.
Yine hep birlikte oyun oynayacaksınız.
Evet.
Değil mi Şükrü Alp? Senin de bak burada kocaman bir alanın var. Babaanneyle neler yapacağın yazılı burada. Onunla oyunlar oynayacaksın, kitap okuyacaksın. Babaanneye yardım edeceksin. Anlaştık mı Şükrü Alp?
Evet.
Süper, çak o zaman. Ay bir daha. Evet, sen de çak. Aferin size.
Süper Dadı çocukların dikkat ve sabır gelişimlerine destek olacak bir yapboz getiriyor.
Hadi önce çevirelim. Evet.
İlk önce köşeleri bir yere ayıracağız. Sonra düzleri bir yere ayıracağız. Hepsini başka bir yere ayıracağız.
Evet. Hadi o zaman ayıralım. Ben iki tane köşe buldum. Ay sanırım Şükrü Alp de bulmuş. Getir.
Bir tane aldım ben.
Hı.
Bunları böyle yapıp.
Kırmızılar orada olsun. Peki biz bunu buna mı yapsak acaba? Bak buraya. Hop.
Adı benim.
Bravo! Süper görünüyor.
Süper Dadı geçen yıl evde mutsuz olan ve bu yüzden yatılı okula gitmek isteyen Arif'in yeni duygularını öğrenmek için onunla baş başa sohbet ediyor.
Arif, bana bir gününü anlatır mısın? Neler yapıyorsun?
İlk önce okula gidiyorum.
Hı hı.
Sonra okuldan geliyorum. Kardeşimle oynuyorum işte. Top oynuyoruz. O kaleye geçiyor. Ben kaleye geçiyorum. Şut çekişiyoruz.
Ay çok güzel. Başka hangi oyunları oynuyorsunuz?
Saklambaç oynuyoruz bir kişi daha gelince.
Hmm, kurallı oyunlar oynuyorsunuz yani.
Evet.
E peki kardeşine bu kuralları öğretmek nasıl? Zor mu?
Birazcık.
Peki keyif alıyor musun?
Evet.
Peki önceden nasıldı Arif?
Önceden çok daha kötüydü. Bana hep vuruyordu. Hiç kurallara uymuyordu. Çok yaramazlık yapıyordu.
Hı hı. Peki ne oldu da değişti?
Süper Dadı geldi. Paspas koy, paspas falan koydu.
Hı
O zaman düzeldi kurallara uyarken.
Kurallar koydu yani.
Evet.
Peki evde zaman geçirmekten mutlu musun?
Evet.
Ben bir şey duymuştum Arif. Sen e, yatılı okula gitmek istediğini söylemiştin. Hatırlıyor musun?
Evet, bir ara öyleydi.
<laughs> Şimdi nasıl peki?
Artık yatılı okula gitmek istemiyorum.
Çok güzel. Çünkü artık evinizde kurallar var.
Evet.
Kardeşinle oyun oynamak ne kadar zevkliymiş değil mi?
Çok zevkliymiş.
Kurallar olduğunda.
Evet.
Süper o zaman.
Süper Dadı kurallara uyarak artık abisine kötü davranmayan Şükrü Alp'in diğer kuralları da benimseyip benimsemediğini anlamak istiyor.
Bana bir anlatır mısın?
Bizim paspas. Anneye babaya zarar vermek yok. Vurmak yasak. Ayrılısı kaçmamak yasak. Kıyafette oynamak yok. Bağırmak yasak.
Peki sen bu tüm kurallara uyuyor musun?
Evet.
Evet.
Süper Dadı düzenin oturduğu ve kuralların işlediği Günaydın ailesinde anne babanın çocukları takdir etmeyi ihmal etmemeleri için onlara rehberlik ediyor.
Kurduğumuz sistemi çok güzel devam ettiriyorsunuz. Yalnız burada ufak bir risk var. Çok olumlu davranışlar arasında artık bu hayatınızda bir alışkanlık haline geldikten sonra çocukların bu olumlu davranışlarını yeterince takdir etmemeye başlıyoruz. Bu da çocukların bir süre sonra bu olumlu davranışları yaptığı halde takdir görmemesiyle beraber bu davranışlardan vazgeçmesine neden olabilir. Örneğin Arif'in kardeşini uyutmasından bahsedelim. Siz Arif'in kardeşini uyutmasını eğer görmezseniz, takdir etmezseniz Arif ne der biliyor musunuz? Ben bu kadar kurallara uyum sağlıyorum. Anneme babama bu kadar yardımcı oluyorum. Bu kadar da güzel davranışlarım var, olumlu davranışlarım var. Ama annemle babam beni görmüyor, benimle ilgilenmiyor. Benim ihtiyacım olan ilgiyi, onayı bana vermiyor. E bir süre sonra sizin ilginizi, onayınızı çekmek için farklı davranışlara da yönlenebilir. Bu noktada çocuğun olumlu davranışlarını görmemiz gerekiyor, duyabilmemiz gerekiyor ki bu davranışlar evet alışkanlık haline gelsin. Yerine yeni olumlu davranışları da çocuk hayata geçirebilsin, değil mi?
Evet, haklısın.
Demin de söylediğim gibi bunu kontrol etmeniz de çok kolay. Çocuklar uyuduktan sonra bugün çocuklar için hangi davranışlarını övdük, hangi davranışlarını takdir ettik diye düşünebilirsiniz. Böylelikle çocukların hem olumlu davranışlarını görmeye başlayacaksınız, hem de takdir etmeniz gereken noktaları fark edip zamanında müdahale edeceksiniz.
Arif'in futbol olan ilgisini ve yeteneklerini değerlendirmek isteyen Süper Dadı Emel Hanım ve Yusuf Bey'e Arif'i çok sevindirecek bir öneride bulunuyor.
Emel Hanım. Arif futbola çok meraklı. Değil mi? Çok da ilgisi var. Tam da bu yaşlarda çocukların takım ruhunu öğrenmeleri, sporla beraber disiplin sağlamaları için bir hobi edinmeleri önemli. O yüzden e, Arif'in de futbola ilgisi varsa gelin bunu birlikte değerlendirelim. Ne dersiniz?
Çok güzel olur.
Böylelikle hem disiplinli çalışmayı, hem takım ruhunu, hem de sağlıklı bir yaşama da adım atmış olur.
Harika.
Çok güzel olur.
O zaman hazırlanın. Arif'i futbol okuluna yazdıralım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba, Ersan Hocam ben.
Oley! Araba değil mi?
Hadi başlayalım bakalım.
Oley. Evet, her şey yolunda görünüyor.
Evet.
Aynı şekilde kararlı, sabırlı ve tutarlı yaklaşımınızı devam ettireceğinize eminim artık. Benim veda vaktim geldi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çocuklar, hoşça kalın. Bay bay. Günaydın ailesi. Kararlı, sabırlı, tutarlı yaklaşımların ödülünü fazlasıyla almışlar. Bu gerçekten de mutluluk verici.